Lucifer'ın parfümünü deniyoruz. Lucifer Michaelson. Namıdeğer Or... Kendisine öyle diyor bu arada. Ve bu parfümü her sıkan kişinin o profilde olacağını iddia etmiyor aslında. Diyor ki parfüm görevini yapar, gerisi sende. Herhangi bir işbirliği yok arkadaşlar bu arada, tekrar söylüyorum. Yorumlara geçen gün bir arkadaş yazmıştı. Dener misin abi diye. Hemen siparişini verdim, bir denemek istedim. Bakalım nasıl bir parfüm. Şişe bu arada bir muadil parfüm şişesi. Öyle söyleyeyim. MFY'nin özellikle şişelerini andırdı bana. Tabii ki buradaki logo farklı. Kapak çok benziyor. Şişe tasarımı MFY'ninkiyle neredeyse aynı. Ama bizim için önemli olan içindeki sıvı. Bakalım sıktığımızda böyle Lucifer gibi hissedebilecek miyiz bu parfümü? Tough Boy. Bu arada bu parfümün ismi. Tough Boy Aphrodisiac. Bakın. Herhangi bir parfümün içinde afrodizyak kelimesi geçiyorsa ben genelde o parfümden uzak dururum. Çünkü öyle bir şey yok. Afrodizyak etki kişiden kişiye değişen bir şeydir. Bir parfümü afrodizyak etkili diye satmak tamamen bir pazarlama stratejisidir. Ama bakalım, güzel bir parfüm olabilir. Bir deneyelim. Nasıl bir koku profili olduğuna bakacağız. Bol vanilyalı bir açılış. Böyle kalın koyu bir vanilya kokusu var. Hafif bir pudra tabiatı var. Musk karakteri var muhtemelen. Musk tabiatından gelen. Tatlı böyle karamelimsi bir kokusu da var aynı zamanda. Ve böyle bir dumansılığı var bu parfümün. Hafif bir dumansı izlenim verdi bana. Kahve tarzı bir tatlılık var bu parfümün içerisinde. Ve dediğim gibi bu musk'ın verdiği hafif bir animalik, hayvansı ve hafif pudramsı bir havası da var. Nasıl bir koku? Vanilyalı, tatlı, biraz dumansı, biraz da böyle animalik karakteri olan güzel bir parfüm bu arada. Kokusu güzel bu arada. Kokusu gayet iyi. Yine herhangi bir parfüme benzetemedim. Güzel bir formül yakalamış Lucifer. Bunu sıktığımda or olacak mıyım? Onu bilmiyorum. <laughs> Denemek lazım. Dışarı çıkarken muhtemelen bunu bir kere ben test ederim. Nasıl bir kokuymuş diye. Tough Boy'u beğendim ama benim sevdiğim koku profiline son derece yakın kokusu. Bunda hafif böyle bir deri tabiatı da var bu arada. Böyle dumansı, koyu, hafif deri tabiatlı, tatlı, animalik bir parfüm olmuş bu. Hafif böyle bir karamel tatlılığı da var içerisinde. Güzel bir parfüm. Beğendim. Başarılı. Kalıcılığını da test etmek lazım ama nota kombinasyonunu şöyle bir düşündüğüm zaman söylediğim profilleri kalıcı olacaktır diye düşünüyorum. Güzel parfüm. Neden alınmasın? Fiyatı da gayet makul. Sonbahar kış için güzel bir alternatif olabilir. Lucifer Michaelson'dan Tough Boy parfümü. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.